Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Samsung telefonlara gelen Android 12 güncellemesini iyi yanlarıyla kötü yanlarıyla detaylı bir şekilde inceliyoruz. Kanaldaki erişimler ciddi anlamda düştü. Artık videolar maalesef eskisi gibi izlenmiyor. Bu yüzden sizden isteğim kanala abone değilseniz abone olmanız veya videoyu beğenip yorum yapmanız dostlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Android 12 güncellemesiyle ilgili zaten dün bir video paylaştım. Beklentilerimizi karşılamadığına dair birçok şey söyledim. Gelen sorunlardan bahsettim. Şimdi iyi yanları ve kötü yanlarıyla beraber bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Elimde tutmuş olduğum telefon Samsung Galaxy S20 Fan Edition. Aynı zamanda Snapdragon işlemcili versiyonu. Bunun bir de Samsung Exynos işlemcili versiyonu bulunuyor. Yanılmıyorsam Exynos işlemcili olana Android 12 henüz gelmedi. Çünkü yorumlarda baktığım zaman bazı arkadaşlar gelmediğini söylemiş. Android 12'yi anlatmaya pil tüketimiyle başlamak istiyorum. Çünkü Android 12 güncellemesi geldikten sonra cihazın pil tüketimi bana sorarsanız ciddi bir düşüş yaşadı. Düşüşten kastım artık daha az güç tüketiyor. Bu da tabii ki yazılım optimizasyonuyla kaynaklı bir durum bence. Şu anda bana yaklaşık tam şarj kullanım süresi olarak 17 saat 35 dakika vaat ediyor. Ben cihazı tam 14 saat 47 dakika önce şarjdan çekmişim. Dün gece şarjdan çıkardım. YouTube'da, Instagram'da bayağı bir gezindim. Oyun oynamadım hiç. Ve şu anda şarjım %53 seviyesinde. Güç tasarrufu modu kesinlikle hiç açılmadı. Sürekli normal modda kullandım. Hatta bazen edit yaptığım zaman şuradan gelişmiş işleme modunu da açtım. Ve buna rağmen şu anda şarj seviyem %53 seviyesinde. Önceki güncellemeye göre, yani Android 11 güncellemesine göre çok ciddi bir artış olduğunu söyleyebilirim. Android 12 güncellemesine gelen diğer özelliklerden iki tanesi ise cihazın seriliği ve çeşitli animasyonlar. Serilikten kastım hız arkadaşlar. Android 11 güncellemesi yüklüyken ve arayüz sürümümüz One UI 3.1 iken cihazın hızı böyle bir sanki Snapdragon 865 işlemciye sahip bir telefon değil de 730G işlemciye sahip bir telefon gibiydi. Çok yavaş çalışıyordu bana sorarsanız. Benim kendi fikrim bu yönde. Çünkü cihazda çok kuvvetli bir işlemci ve çok kuvvetli bir grafik belleği bulunuyor. Buna rağmen arayüzde gezinirken seri bir cihaz değildi. Android 12 güncellemesi geldikten sonra bunda gerçekten bir ilerleme elde edilmiş. Cihaz uygulamaları açarken, Google uygulamalarını açarken veya normal olarak internet dolaşırken bayağı bir hızlı çalışıyor. Bu benim direkt dikkatimi çekti. Animasyonlar falan biraz daha güzel olmuş ve gerçekten serilik anlamında beni tatmin etti. Ancak tabii ki bazı noktalarda eksiklikleri bulunuyor. Mesela üst paneli açtığınız zaman üst paneli 60 Hz olarak çalıştırıyor. Böyle bir şey neden oldu bilmiyorum. Güncellemeyle gelen bir eksiklik diyebiliriz. Normalde ekranı 120 Hz ancak üst paneli açtığınızda ekran 60 Hz olarak çalışıyor. Animasyonlar konusunda bir önceki Android videomda zaten değinmiştim. Mesela hava durumuna basıyorsunuz. Daha güzel bir animasyonla açıyor ve çıktığınız zaman da çok güzel bir animasyonla kapatıyor. Ancak bazen takılmalar falan olabiliyor. Bu da ilerideki gelecek güncellemelerle düzelebilir diye düşünüyorum. Mesela Google'ı açtım. Böyle çıktım. Chrome'dan çıkalım. Çok güzel animasyonlar gelmiş ancak çok da stabil çalıştığını söyleyemem. Yine bir önceki videoda bahsettiğim şarj animasyon özelliği gelmiş. Eski animasyon çok kötüydü, çok eski duruyordu. Ancak şu an gelen animasyon daha güzel olmuş. Şöyle ekran kapalıyken bir de deneyelim.
Bu şekilde şarj oluyor. Bence çok güzel olmuş. Çok sade, çok okunaklı bir gösterge gelmiş. Hoşuma gitti. Zaten bunun dışında başka bir şey yok. Bildirim paneliyle ilgili belli gelişmeler yapıldı. Bunu da şöyle gösterebilirim. Mesela buradaki parlaklık çubuğu biraz daha büyütüldü. Daha rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Önceden sürekli parmağınızla sürüklemeniz gereken yerde şu anda sadece tıklamanız yeterli oluyor. Kullanışlılık açısından bayağı bir iyi olmuş. Ve belli bir miktar yükselttiğiniz zaman size işte turuncu bir renkle ya da ona benzer bir renkle uyarı veriyor. Çok yükseltmeyin, gözünüze zarar verebilir diye. Bildirim paneliyle ilgili söylemem gereken bir şey daha var. Yanılmıyorsam önceki güncellemede internete erişebilmek için veya buradaki kısa yolların özelliklerine erişebilmek için illaki basılı tutup açmanız gerekiyordu. Ancak yanlış değilsem artık bu yazısına tıkladığınız zaman burada kısa yollarla ulaşabiliyorsunuz. Mesela şöyle göstereyim veya ekran kaydedici bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam önceden yoktu ancak olabilir. Yanlışım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bildirim panelinden devam edelim çünkü özellikler burada yer alıyor. Görüyorsunuz ekstra karartma diye bir özellik geldi. Artık parlaklığınızı ekstra olarak karartıp düşürebiliyorsunuz. Mesela bastım ve görmüş olduğunuz gibi parlaklık bir miktar düştü. Bunu dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Basılı tutup uygulama içi ayarlara gidiyorsunuz. Ardından burada yoğunluğunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bakın şu anda yoğunluk en fullde. Parlaklığım %70 seviyelerinde olmasına rağmen bayağı bir karanlık gösteriyor. Kısa yol falan da ekleyebiliyorsunuz. Ancak ben bu özelliği kullanmıyorum. Sadece geceleri gözünüz yorulmasın diye kullanılabilecek bir özellik olabilir. Bildirim panelinden yine devam ediyoruz. Diğer özelliğimiz müzik paylaşımı. Şurada zaten gözüküyor. Basılı tutuyoruz dostlar. Artık cihazlarla müziğinizi paylaşabiliyorsunuz. Tabii ki bunun için Bluetooth falan açmanız gerekiyor. Çok kullanmadım. Çok da gerekli mi bilmiyorum. Yani böyle hayat kurtarıcı bir özellik mi bir şey diyemeyeceğim. Çok emin değilim. Ama yine de eklenmesi güzel olmuş. Android 12 güncellemesinden sonra dikkatimi çeken en önemli şey Google uygulamaların daha hızlı açıp daha stabil çalışıyor olması oldu dostlar. Ya mesela YouTube'a girdiğim zaman gerçekten hani işlemlerimi çok kısa sürede yapabiliyorum. Bu Android 12 güncellemesi Google uygulamalarına çok fazla yaradı. Normal Google'a girdiğiniz zaman bile gerçekten bu seriliği hissettiriyor size. Birçok Google uygulamasında bu şekilde. Gmail olabilir, Chrome olabilir, YouTube Studio olabilir, normal YouTube uygulaması olabilir veya YouTube Müzik olabilir. Bütün Google uygulamaları bu konuda bayağı bir hızlanmış Android 12 güncellemesinden sonra. Bunu da belirtmek istiyorum. Ancak eklemem gereken bir not daha bulunuyor. Kesinlikle güncelleme ile beraber kaliteli fotoğraf paylaşma, video paylaşma özelliği gelmedi. Android 12 güncellemesiyle ilgili birçok video izledim dün. Hepsi diyor ki işte geldikten sonra artık daha kaliteli storyler paylaşabileceğiz falan. Arkadaşlar kesinlikle öyle bir durum yok. Hepsi tamamen aldatmaca. Gerek Instagram, gerek WhatsApp, gerek farklı sosyal medya platformları hiçbirinde paylaşım yaparken kaliteyle ilgili bir düzenleme yapılmamış. Instagram'da da WhatsApp'ta da paylaştığınız zaman abi kaliteyi rezil ediyor. 1080p olarak attığınız videoyu, fotoğrafı 360p, 480p olarak yüklüyor.
Herhangi bir ayar gelmemiş, herhangi bir optimizasyon gelmemiş. Asla iPhone'da olduğu kadar kaliteli paylaşmıyor. Üzülerek söylüyorum çünkü bizim Android 12 güncellemesinden beklediğimiz en önemli şey kaliteli story ve video paylaşabilmekti. Ancak böyle bir optimizasyon yapılmadı. Hala eskiden ne kadar kalitesiz paylaşıyorsa şu anda da öyle paylaşıyor. Bu yüzden bu konuda beklentilerinizi düşürmeniz gerekiyor. Diğer özelliği gösterebilmek için ayarlar bölümüne girmemiz gerekiyor. Ayarlara girip aşağı kaydırıyoruz ve güvenlik ve acil durum özelliğinin geldiğini görüyoruz. Bu özellik ne işe yarıyor diye soracaksınız. Bu özelliğin amacı deprem olduğu zaman, bir doğal afet olduğu zaman veya ekstrem bir durum olduğu zaman sizi 1-2 dakika öncesinden telefona uyarı göndererek uyarıyor. Bu çok önemli bir özellik. Hatta geçen haberlerde görmüştüm, bir yerde deprem oluyor. Bu özellik sayesinde depremden 1 dakika önce haber veriliyor ve kişiler kaçmayı başarabiliyor. Tabii ki bu zamanla daha uzun sürelere çıkabilir. Mesela 1 dakika öncesinden değil de 5 dakika öncesinden belki haber verebilir. Bu teknolojiyle ilgili bir durum. Teknoloji geliştikçe bu da ilerleyecektir. Xiaomi'de zaten vardı ancak ben Xiaomi'yi kullandığım süreç boyunca birkaç kere deprem oldu. Herhangi bir uyarı gelmedi. Ancak Samsung'da uyarı geldiğine dair bir haber geçen görmüştüm. Demek ki başarılı çalışıyor. Tıbbi bilgiyi ekleyebiliyorsunuz. Burada kalem işaretine basarak, onun dışında acil durum kişileri atayabiliyorsunuz. Annem, babam vesaire bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kablosuz acil durum uyarıları, internete bağlı olmasanız bile cihazınıza mobil hat üzerinden acil durumları bildiriyor. Test uyarı bildirimini kapattım çünkü boşu boşuna telaşa vermesine gerek yok. Titreşim, uyarı mesajı, bunları açabilirsiniz. Hayati uyarı bildirimi falan. Olağanüstü tehditlerde sizi uyarıyor. Deprem uyarılarını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Açıp kapatabiliyorsunuz. Bayağı güzel bir özellik. Acil mod diye bir özellik var. Çok zor durumda kalırsanız bu acil durumu açarsanız sadece belli uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Aslında ultra güç tasarrufuyla aynı özelliklere sahip diyebiliriz. SOS mesajları özelliği de gelmiş. Yan tuşa 3 defa bastığınız zaman acil durumda olduğunuzu belirterek bir kişiyi arıyor, fotoğraf çekiyor veya ses kaydı gönderiyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Diğer bir özelliğimiz de animasyonla ilgili. Mesela şöyle aşağı kaydırdığım zaman fontlar açılıyor, fark etmişsinizdir. Bu birçok uygulamada bu şekilde. Zaten geçen videoda göstermiştim ama çok belli olmamış. Şöyle göstereyim. Bakın yazıların arasındaki mesafeler açılıyor. Bu bütün kaydırma işlevi olan uygulamalarda var. WhatsApp, Instagram veya farklı platformlar. Hepsine bu çalışıyor. Yani sadece ayarlarda olan bir şey değil, ancak özelim olduğu için giremiyorum. Diğer özelliğimiz renk paleti. Duvar kağıdına göre renk paleti ayarlayabiliyorsunuz. Gerek simgelerin renklerini gerek de üst paneldeki belli ikonları veya arama mesajlar içerisindeki renkleri değiştirebiliyorsunuz. Bu arada bu duvar kağıdını eski videolarımda görenler olmuş ve çok merak etmişler. İstemişler abi bize de gönder diye. Dostlar şu anda cihazımın ana dosyalarında bulunuyor. Eğer bu duvar kağıdını siz de kullanmak istiyorsanız bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Oradan size gönderirim. Instagram adresimde açıklamalar ve yorumlarda bulunuyor. Takip edip mesaj atabilirsiniz. Sizlere gönderirim. Şimdi o renk paleti olayına gelelim. Ayarlar diyoruz. Duvar kağıdı kısmına giriyoruz.
Burada renk paleti diye bir seçenek eklenmiş. Buraya tıklıyoruz. İstediğiniz gibi o duvar kağıdının renklerine uygun olarak renk paleti ayarlayabiliyorsunuz. Bana çok başarılı gelmedi. Keşke çok daha özgünleştirebilseydik. Mesela burada belli seçenekler var. Biz renkleri tamamen kendimiz ayarlayabilseydik. Kırmızıdır, yeşildir falan yapabilseydik. Ama yani mesela çok saçma renkler var. Bakın burayı mavi yapıyor, burayı kahverengi yapıyor. Veya bilmiyorum, hoşuma gitmedi, o yüzden ben orijinal şekilde kullanıyorum. Çok kötü bence. Bu özelliği bence biraz daha güzel bir şekilde gönderebilirlerdi. Renkleri tamamen kendimize göre ayarlayabilseydik keşke. Diğer özelliğimiz güvenlikle ilgili. Bunu zaten yine aynı şekilde eski videoda bahsetmiştim. Mesela Instagram'a girdiniz. Instagram'da kameraya eriştiniz. Direkt otomatikmen üst tarafta bir logo yanıyor ve burada kameranıza erişen bir uygulama olduğunu sizlere gösteriyor. Bunun sayesinde arka planda cihazınızın mikrofonu kullanılıyor mu, kamerası kullanılıyor mu anlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey bence. Bu güncellemeyle gelen en köklü değişiklik bence bu oldu. En önemlisi buydu. Sağ tarafta yeşil bir ikon bulunuyor. Yani kameranızın kullandığını belirtiyor. Çıktığınız zaman direkt sönüyor. Çünkü kamerayı şu anda kullanan bir uygulama bulunmuyor. Bu mikrofon, konum ve kamerada geçerli. Kullanan uygulamaları görebiliyorsunuz. Samsung klavyeye gelmek istiyorum. Geçenki videomda şeyden bahsetmiştim. Keşke bu alt boşluk bu kadar büyük olmasaydı diye. Bir yorum atmış. Keşke biraz daha araştırıp video yapsaydın. İşte o bilerek yapılan bir şey. Kullanışlık için Samsung yapıyor. Bunu iPhone'da yapıyor falan. Tamam, evet yapabilir ama bunu biz kendimize göre özelleştirebilmemiz önemli. Mesela ben böyle kullanamıyorum ve ben bunu ayarlardan gidip değiştirmek istiyorum. Ancak böyle bir seçenek yok. Güzel düşünülmüş bir şeydir belki. Ancak sen kullanıcıya istediği gibi ayarlama seçeneğini vermezsen tabii ki de bu eleştirilir. Videoyu izleyen adam yazmış ki işte biraz araştır, bilgisiz video çekiyorsun bilmem ne. O alttaki boşluk bilerek bırakılıyor daha rahat yazabil diye. Tamam da ben böyle daha rahat yazamıyorum. Ben bunu kendime göre aşağı indirmek istiyorum. Peki Samsung neden bu özelleştirme seçeneğini bana sunmuyor? Ben böyle kullanmak istemiyorum. Zorla bazı kuralları insanlara dayatmalarına gerek yok bence. Ve bunu da maalesef savunmaları saçma geliyor bana. Ben bunu istediğim gibi ayarlamak istiyorum. Böyle bana kullanışlı gelmiyor. Sana geliyor olabilir, bana gelmiyor. Herkesin kendi fikri farklıdır. Her neyse, konuyu dağıtmayalım. Emojiler kısmına geliyorum. Emojiler kısmına geldiğim zaman zaten dikkatinizi çekmiştir. Artık böyle garip garip emojiler bulunuyor. Mesela böyle emoji yağmurları yapabiliyorsunuz. Bilmiyorum, çok hoşuma gitmedi. İki emojiyi karıştırabiliyorsunuz. Mesela mutlu ile üzgün emojiyi karıştırabiliyorsunuz. Yine güzel olmuş. Buraya çeşitli etiketler eklenmiş. Bunları indirip kullanabiliyorsunuz. Bitmojiler falan var. Böyle garip garip şeyler. Yine bu da fena değil ama keşke güncellemeyle beraber bu çirkin emojiler değişseydi. Bizim beklentimiz bu yöndeydi. Maalesef değiştirmediler. Diğer noktamız widgetlar. Şöyle basılı tutalım. Widgetlar diyelim. Artık daha güzel widgetlar gelmiş. Widgetları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Daha detaylı widgetlar bulunuyor. Mesela cihaz bakımı, işte burada Birçok detayı gösteriyor. Google, haritalar, kişiler, N11, Netflix, birçok uygulamaya widget desteği gelmiş ve artık widgetlar daha detaylı bilgi gösterebiliyor. Bu da güzel olmuş. Bunda çok anlatılacak bir şey yok zaten. Sadece ufak bir madde olarak geçmek istedim. Bu arada güncelleme notlarını okurken şuna dikkat ettim. Samsung demiş ki işte kilit ekranda artık ses kaydı alıp takvime bakabiliyorsunuz. Dostlar, bu önceden de olan bir şeydi. Bunu niye yeni güncellemeyle gelmiş bir şey olarak gösterdiler bilmiyorum. Eski güncellemede de kilit ekranda ses kaydı alabiliyordunuz ve takvime bakabiliyordunuz. Hepsine bakabiliyordunuz ama Samsung bunu yeni bir şeymiş gibi, sanki resmen yeni gelen özellikleri çoğaltmak için koymuş gibi geldi bana, bilmiyorum. Çünkü bunların hepsi vardı zaten. Bunu neden yeni güncellemeyle gelmiş bir özellik olarak gösterdi bilmiyorum. Diğer özellikler için artık kameraya geçebiliriz. Kamerayı açtığınız zaman belli başlı değişiklikler olmuş. Artık video çekeceğiniz zaman şöyle tıklayalım. Tıklamıyor. Artık video çekeceğiniz zaman kayıt tuşuna bir kere basmanız yeterli oluyor. Eskiden öyle değildi. Basıp çekmeniz gerekiyordu. Parmağınızı çekmeden kayda başlamıyordu. Şu an öyle değil. Bakın, parmağınızı çekmeseniz bile kayda başlıyor. Bu da anında kayıt özelliği için çok iyi. Mesela bir anı kaçırmak istemediğiniz zaman anında kayıt alabiliyorsunuz. Önceden illaki sana diyordu ki parmağını çekeceksin abi. Parmağını çekmeden kayda başlamıyordu. Bakın şu an çekmeme rağmen başlıyor kayda. Şöyle hızını da göstermek istiyorum. Direkt başladı. Hiçbir gecikme süresi olmadan bu bayağı güzel olmuş. Ancak keşke bu arada videoda takılma meselesini düzelseler. Çünkü bazen videolarda çok fazla takılıyor. Bu arada eskiden arka kameradan ön kameraya geçmesi için belli bir süre bekliyorduk. Yani bayağı bekletiyordu. Şu an öyle değil. Tek harekette direkt tak diye geçebiliyor. Başarılı olmuş bence. Tabii bu güncellemeye gelen kötü bir özellikten de bahsetmek istiyorum. Önceki videoda bahsettim. Dostlar, bu cihaza gelen Android 12 güncellemesinden sonra ultra ağır çekim modu pert oldu. Bakın tüm kalitesi bu. Bu güncellemeden ultra ağır çekim modu yararlı çıkmadı. Ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bu güncellemede niye buna dikkat edilmez bilmiyorum. Eskiden çok kaliteliydi ultra ağır çekim modu. Şu anda 44p, yani 144p'yi geçtim, 44p olarak çekiyor. Görüntü o kadar ki kalitesiz. Hiçbir işe yaramıyor. Ve şu anda çok ışıklı bir ortamda, çok aydınlık bir ortamda olmamıza rağmen böyle. Ultra ağır çekim özelliğinin fişini çektiler güncellemeyle. Umarım bir an önce düzeltilir. Belki de sadece bende böyledir. Başkalarında olmayabilir. Pro video ve Pro fotoğraf modları ile ilgili değişiklikler yapıldığı söylendi. Ben pek bir şey göremedim. Yani eskisiyle aynı gibi. Belki ufak tefek şeyler değişmiştir ama bir yorum yapamayacağım. Kamerada bir de tek çekim özelliğine 5 saniye ekleme özelliği gelmiş. Tek çekim özelliğini ufak bir şekilde size anlatayım. Mesela bir fotoğraf çekeceksiniz. O güzel anıları yakalamak istiyorsunuz ama sürekli basmak falan, onu ayarlamak sizin için zor olur. Tek çekim modunu açıyorsunuz. O en güzel bulduğu kareleri çekiyor. Ve siz de onların arasını seçip paylaşıyorsunuz. Mesela bir de artı 5 saniye ekleyebiliyorsunuz. Bu yeni güncellemeyle geldi. Artı 5 saniye bastığınız zaman 5 saniye daha fazla uzun çekiyor.
Öyle bir şey. Video çekiyor, fotoğraf çekiyor, böyle garip garip şeyler yapıyor. Bence güzel bir özellik. 5 saniye eklenmesi güzel olmuş. Son iki özelliğimizden de kısaca bahsedelim. Sonra bir genel değerlendirme yapalım. Videomuzu kapatalım. Galeride otomatik hikaye oluşumu özelliği geldi. Galeriyi açmayacağım şu an tabi ama galerideki belli başlı fotoğraf ve videoları seçerek hikayeler oluşturuyor. Yani çok gerekli bir şey mi bilmiyorum. Bunu zaten Google fotoğrafları yapıyor. Ayrıca bir de Samsung Galeri'nin yapması çok gerekli mi bilmiyorum. Bir de bildirim geldiği zaman açılabilen Always On Display özelliği eklenmiş. Artık sadece bildirim geldiği zaman Always On Display açılacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Normalde kapalı oluyor. Bildirim geldiği zaman açılıyor, açık kalıyor. Şimdi genel bir değerlendirme yapalım. Android 12 güncellemesi bizi gerçekten de hayal kırıklığına uğrattı. Beklentimizin çok daha altında bir performans sundu bizlere. Birçok şey değişmedi. Çok ufak tefek yenilikler yapıldı. 2.5 GB'lık bir güncelleme olmasına rağmen maalesef ki çok basit şeyleri değiştirdiler. 2.5 GB'lık bir değişiklik ben göremedim. Kamerada bazı özellikleri bozdular. Cihazda belli bir ısınma sorunu oluştu. Şu anda hala var. Cihaz bir miktar ısınıyor. Ama pil tüketimi düştü. Pil tüketimi de eskisine göre biraz daha iyi. Onun dışında serilik arttı. Gerçekten seri çalışıyor. Güzel animasyonlar eklendi. Cihazı kullanırken daha keyifli hissediyorsunuz. Ancak animasyonlar bazen takılabiliyor. Onun gibi eksiler tabii ki var. Yani her gelen güzel özelliğin yanında bir de eksiklik gelmiş maalesef. Biraz daha önemsenebilirdi diye düşünüyorum bu güncelleme. Onun dışında o şekilde eksiklerle beraber güzel özellikler de elbet var ama yine de kesinlikle geliştirilmesi gereken bir güncellemeydi. Gerek işte renk paleti olsun, gerek klavye olsun, gerek widgetler olsun, kilit ekranı olsun. Birçok şey çok daha güzel bir konuma getirilebilirdi. Ancak çok uğraşılmamış gibi duruyor. Direkt hani yollayalım gitsin diye göndermişler güncellemeyi. Ben bayağı bir hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Kesinlikle yüklenmeyi bile hak edebilecek bir güncelleme değildi. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.